Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Fatih Köksal, Türkçe öğretmeniyim. Birlikte noktalama işaretlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi on dört başlıkta inceleyecektik noktalama işaretlerini. Daha önce sekiz başlığı gördük. Şimdi dokuz ve on dört arasındaki başlıklarımızı inceleyelim. Kısa çizgi. Kısa çizgi arkadaşlar satıra sığmayan kelimeleri göstermek için kullanılan bir noktalama işaretimiz. Hemen örneğimize bakıyoruz. Necip Fazıl tüm şiirlerini Çile adlı kitabında bir ara, gördüğünüz gibi burada ne yaptık? Hemen bir kısa çizgi koyduk. Araya getirmiştir. Ne yapacağız? Satırın sonuna sığmayan hecelerimizi hemen alttaki satıra göndermek için kısa çizgimizi burada kullanacağız. Ya da arasında ve, ile, ila ya da den, e gibi anlamlar vermek için ne yapıyoruz? Kelimelerin arasına veya sayıların arasına kısa çizgimizi koyuyoruz. Mesela burada İstanbul-Ankara yolu dediğimizde İstanbul'la Ankara'nın arasında olduğunu kısa çizgimizde belirtiyoruz. Ya da Arapça Türkçe sözlük dediğimizde şurada gördüğünüz kullanımı ne yapıyoruz arkadaşlar? Buraya uyguluyoruz. Yani Arapçadan Türkçe sözlük anlamında. Ya da Türkçe dil bilgisi konusunda mesela eklerimizi gösterirken hemen ne yapıyoruz? Ekin başına bir kısa çizgi koyuyoruz. Burada da gördüğünüz gibi. Sonra ekimizi yazıyoruz. Bu ne demektir? Kendinden önce bir kelime var demektir. Mesela buradaki ekimize baktığınızda kitap, hemen ne yapıyoruz? Ekimizi getiriyoruz. Gördüğünüz gibi yine kısa çizgi kullandık. Diğer ekler için de geçerli bu. Heceleri göstermek istersek, yani bir kelimeyi heceleyerek belirtmek istersek gördüğünüz gibi kısa çizgilerimizi buralara koyuyoruz. Ya da matematikte çıkarma işlemi yaparken kısa çizgimizi kullanıyoruz. kırk beş eksi beş dediğimizde sonucumuzu elde ediyoruz. Ya da dört çarpı altı eksi beş dediğimizde gördüğünüz gibi sonucumuzu elde ediyoruz. Uzun çizgi. Uzun çizginin pek fazla kullanım alanı yok. Ne yapıyoruz arkadaşlar uzun çizgide? Haliyle konuşma çizgisi olarak kullanıyoruz. Hemen konuşacak kişinin konuşma sözcüğünün başına uzun çizgimizi getiriyoruz. Eğik çizgi. Eğik çizgi nedir? Burada gördüğünüz gibi sağa doğru yatık bir çizgimiz var. Şiir dizeleri yan yana yazılırken aralarına koyarız. Mesela Necip Fazıl'ın şiirindeki gibi. Kaldırımlar çilekeş, yalnızların annesi. Bu nedir? İlk mısra, ilk dize olduğu için eğik çizgimizi koyduk. Kaldırımlar içinde yaşamış bir insandır. Yine buraya dizemiz bittiği için eğik çizgimizi koyduk. Kaldırımlar duyulur, ses kesilince sesi, yine eğik çizgimizi koyduk ve son dizemizi de eğik çizgiden sonra yazdık. Ya da adres yazımında eğik çizgimizi kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi Altay Sokağı no demişiz. yirmi bir eğik çizgi altı ya da Kurtuluş eğik çizgi Ankara gördüğünüz gibi. Ya da arkadaşlar tarih yazımında ne yapacağız? yirmi iki on iki bin on yedi gördüğünüz gibi eğik çizgi kullandık. Ya da yirmi sekiz dokuz bin dokuz yüz seksen dokuz gördüğünüz gibi arkadaşlar eğik çizgilerimizi tarih yazımında da kullanabiliyoruz. Tabi burada dikkat etmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. Hemen geçmeden onu da belirteyim. Bunu nokta ile de yazabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aralara eğik çizgi yerine nokta da koyabiliyoruz. Devam edelim eğik çizgimize. Eklerin farklı şekillerini göstermek için kullanılır. Mesela bildiğiniz gibi Türkçe'de geçmiş zaman eki d, di, du, dü şeklinde ne olabilir? Farklı şekillerde gelebilir ses uyumuna göre. Gördüğünüz gibi her bir şekli ne yaptık? Eğik çizgiyle ayırdık ya da mış, miş, muş, müş şeklinde. Ya da internet adreslerinde arkadaşlar karşımıza çıkabilir. Gördüğünüz gibi H T T P iki nokta üst üste eğik çizgi eğik çizgi yapıp adresimizi devam ettirebiliyoruz. Ya da yine matematikte bir kullanım on bölü iki dediğimizde eşittir beş oluyor. Yani ne anlama geliyormuş arkadaşlar? Bölme işareti anlamına geliyor. seksen bir bölü dokuz eşittir dokuz. Tabii eğik çizgi yerine arkadaşlar aynı zamanda bölme işlemi için iki noktada kullanabiliriz. Kesme işareti arkadaşlar. Özel adlara gelen ekleri ayırmak için kesme işareti kullanıyoruz. Mesela Ahmet'in derken arkadaşlar ne yaptık? İn getirdik. Burada kesme işaretimizi kullandık. Ya da pamuğun derken ne yaptık? Kesme işaretimizi kullandık. Tabii burada dikkat etmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. Mesela pamuğun söyleyişte ne yaptık? Yumuşak G kullandık. Yani söylerken, okurken pamuğun diye kullandık. Ama buradaki pamuk tabii nedir? Bir e, hayvana ait bir isim olarak düşüneceğiz tabii ki biz. Ne yaptık? Özel isim oluyor. Tabii bir hayvan ismi olduğunda özel isim oluyor arkadaşlar. Ve ne yapıyoruz? Buradaki K'yi kesinlikle aynen orijinalindeki gibi kullanıyoruz. Yani gidip de yumuşak G kullanamayız. Böyle bir kullanım yanlış olur. Yine aynı şekilde Ahmet'in desek bile yazarken T şeklinde yazacağız. Devam edelim. Kişi adlarından sonra gelen ünvan, saygı ifadesi gibi sözlere gelen ekler de ne yapılıyor arkadaşlar? Yine kesme ile ayrılıyor. Mesela Ayşe Hanım'dan dediğimizde hanımdan sonraki ne yapıyoruz? Eke kesme işaretiyle ayrım getiriyoruz. Mehmet Efendi'ye dediğimizde yine kesme işaretiyle ne yapıyoruz? Ayırıyoruz. Sayılara gelen ekleri de yine aynı şekilde kesmeyle ayırıyoruz. iki ne yaptık? Kesme işaretini koyduk. İkinci yazdık. Ya da bin dokuz yüz seksen dokuzda derken de yine kesme işareti kullandık. Burada daha önce de söylemişizdir. Hemen tekrar hatırlatma olsun. iki yerine mesela üç olsaydı bunu hangi ekle yapacaktık arkadaşlar? Üncü ekiyle yapacaktık. O halde arkadaşlar kullanımımızda da ne yapacağız? Ü harfini kullanacağız. Ama gördüğünüz gibi burada İ harfini kullanmadık. Neden? Burada İ harfi kullanmama sebebimiz arkadaşlar ikinin zaten eklediğimizde kendi içinde İ harfi var. O yüzden N C I ekini kullanıyoruz ve bu durumda da rakama getirdiğimiz ek de N C I eki olacaktır. Devam ediyoruz. Hemen dikkat etmemiz gereken bir konuya geldik. Nokta ile yapılan kısaltmalardan sonra gelen ekler kesme ile ayrılmaz. Ekler kısaltmanın okunuşuna göre getirilir. Mesela kısaltma yaptık. İngilizce yerine I N G dedik. Sonuna nokta koyduk. Buraya getireceğimiz ekleri arkadaşlar kesme ile kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Ne yapıyoruz? İngilizceyi diye okuyarak aynen olduğu gibi ekimizi getiriyoruz ve herhangi bir kesme işareti kullanmıyoruz. Ya da özel adlara getirilen yapım ekleri kesme ile ayırmayacağız arkadaşlar. Mesela Ankara kelimesi bir özel isimdir. Ama biz buna L ekini getirdiğimizde buraya herhangi bir kesme işareti koymayacağız. Neden? Çünkü yapım ekinden sonra o ismi artık kesmeyle kullanmayacağız. Ya da mesela Türkçe. Türk kelimesinden türediği için arkadaşlar burada herhangi bir kesme işareti kullanmayacağız ve daha sonra gelen ekler de burada gördüğünüz gibi Türk kelimesine Ç gelmiş. Daha sonra da nin eki gelmiş. Yani bundan sonra gelen ekleri de hiçbir şekilde ayırmayacağız. Yay ayraç, diğer adıyla sizin de bildiğiniz gibi parantez. Hemen bakalım. Cümle ile doğrudan ilgisi olmayan açıklamalar için kullanılır. Mesela Anadolu köylerini, köy sözünü de çekinerek yazıyorum. Görmek için geziyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yaptık? Cümle ile direkt ilgisi olmayan sözümüzü parantez içerisinde, yani yay ayraç içerisinde gösterdik. Devam edelim. Tiyatro eserlerinde konuşan kişiyle ilgili açıklamalar yapılırken kullanılır. İhtiyar ne yaptık? Parantez açtık. Kaymakama yaklaşır. Ne oluyor? Beyefendi şeklinde.
Sözcüklerin eş anlamlılarını ya da yabancı kökenli sözcüklerin okunuşlarını göstermek için kullanıyoruz. Mesela talebe eş anlamlısı nedir? Öğrenci. Haliyle ne yapacağız arkadaşlar? Parantez içerisinde göstereceğiz. Ya da Steinbeck, tabi okunuşunu nereden bileceğiz eğer şey yoksa, orijinalini bilmiyorsak haliyle içine parantez içerisine yazacağız arkadaşlar. Köşeli ayraç. Ayraç içinde ayraç kullanıldığı zaman arkadaşlar ne yapacağız? En dıştaki ayracımızı köşeli olarak belirteceğiz. Hemen burada dikkatinizi de çekelim. Gördüğünüz gibi köşeli ayraçlar kullanılmış arkadaşlar. Ne diyor? Halikarnas balıkçısı Cevat Şakir Kabaağaçlı. Yani Halikarnas balıkçısından kastımız nedir? Cevat Şakir Kabaağaçlı'dır. Ama bir de ek bilgi vermek istiyoruz. Nedir o ek bilgi? Yaşadığı yılları göstermek istiyoruz. bin sekiz yüz seksen altı bin dokuz yüz yetmiş üç. Gördüğünüz gibi ne yaptık? En dışarıya köşeli ayracımızı koyduk. İçeridekileri de yay ayraç ile gösterdik. Kaynak olarak verilen kitap veya makalelerin künyelerine ilişkin bazı ayrıntıları göstermek için kullanıyoruz. Yine baktığınız zaman arkadaşlar Reşat Nuri eğer verilmemişse ne yapıyoruz arkadaşlar? Köşeli ayraç ile soy ismini verebiliriz. Ya da şurada gördüğünüz gibi Server Bedi'nin gerçek adını vermek istediğimizde ne yapıyoruz? Peyami Safa olarak köşeli ayraçta gösteriyoruz. Göreceğimiz noktalama işaretleri bunlardı. Şimdi biraz da test çözelim. Bakalım ne kadar bu konuya hakimiz. Siz testi çözerken videoyu durdurup önce kendiniz çözebilir, daha sonra cevabını kontrol edebilirsiniz. Hemen başlayalım. Öncelikle koyu kısmı okuyoruz. Bu parçada yay ayraçla gösterilen yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmelidir? Hemen okuyalım. Bilim adamları insanların yiyeceklerden aldığı dört temel tat olduğunu söylüyor. Tatlı, tuzlu, ekşi ve acı. Yediğimiz şeyler bu dört tadın karışımıdır. Arkadaşlar ne yapacağız? Hemen şuraya bir virgülümüzü koyacağız. Dört temel tat olduğunu söylüyor. Haliyle bir açıklama yapacağımız için iki noktamızı koyacağız. Açıklamamızı yaptık ve en sona cümlemiz bittiği için arkadaşlar nokta koyacağız. Ve buna en uygun şıkkımıza baktığımız zaman virgül, iki nokta ve nokta hangisidir arkadaşlar? Tabii ki C seçeneğidir. Aşağıdakilerin hangisinde virgül bu cümledeki göreviyle kullanılmıştır? Hemen cümlemizi okuyoruz ve görevini tespit ediyoruz. Dağlara, yıldızlara ve nehirlere bak ki bilgeliği ve sabrı öğrenebilesin. Hemen düşünelim. Burada virgülün kullanımı nedir arkadaşlar? Haliyle ard arda sıralanan dağlara, yıldızlara, nehirlere öğelerini birbirinden ayırmak için kullanılmış. Aynı kullanımı nerede görüyoruz? Hemen bakalım. Bütün şıkları inceleyelim. Tamam. Şimdi herkes beni dikkatle dinlesin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir ifadeden sonra evet, tamam, hayır gibi ifadelerden sonra kullanılan virgül kullanılmış. O yüzden bu değil.
Küçük insanların büyük gururları olur demişti. Burada da bir alıntı cümleyi ne yaptı? Virgül ile gösterdi. Rüzgar mumu söndürür, yangını alevlendirir. Buraya baktığımızda arkadaşlar sıralı iki cümleyi virgülle birbirinden ayırmış. Haliyle cevabımız ne olacak? D seçeneği olacak arkadaşlar. Evet, bu sorumuza da bakalım arkadaşlar. Hey genç sanatçılar, hava artık çok sıcak, doğaya çıkma vakti geldi. Hemen inceleyelim arkadaşlar. Neydi? Ünlemi cümlenin en başına koyabiliyorduk ya da cümlenin en sonuna koyabiliyorduk. Ama şıklara baktığımızda tabii böyle bir durum göremeyeceğiz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? İnceleyelim sorumuzu. Hey genç sanatçılar. Burada arkadaşlar cümlemizin sonu neresidir? Tabii ki sanatçıların burasıdır. Sanatçıların sonudur. E, haliyle ünlemimizi ne yapacağız? En sona koyabiliriz. Ya da ünlem ifadesine virgül koyup veya ünlem koyup devamını getirebiliriz. Bakalım. Burada iki seçeneğimiz var. Yani hemen ilk seçeneğimizi deneyelim. Ya ünlemi başa koyarız. Sonra genç sanatçılar dediği için cümlemiz bitiyor. Devamında yeni bir cümle gelmiş çünkü. Hava artık çok sıcak, doğaya çıkma vakti geldi. Cümlemizin sonuna nokta koyacağız. O halde arkadaşlar ünlem, nokta, nokta birinci seçeneğimiz. Şıklarımızda var mı? Yok. Ne yapacağız? Yoksa hemen ikinci seçeneğimizi düşüneceğiz. Hey dedikten sonra virgül koyacağız. Ne yapacağız? Sonuna ünlem koyacağız. Yine en sonunda, en sonunda da cümlenin nokta gelecek arkadaşlar. Yani virgül, ünlem, nokta şeklinde sorumuzu iki şekilde çözebiliriz. Evet, sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Sıradaki sorumuzda aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? Hemen bakıyoruz. Neden söz ettiğinizi pek anlayamadım. Oraya neden gittiğini bize hala söylemedin. Bu görevi sana vermem için bir neden yok. Beni gördüğünde kafasını neden çeviriyor? Burada baktığımızda tüm şıklara arkadaşlar sadece D seçeneğinde bir soru anlamı taşıdığını ve soru ifadesi gelmesi gerektiğini anlıyoruz. Haliyle D seçeneğini seçiyoruz. Aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi bu cümlelerden herhangi birinin sonuna getirilemez? Hemen bakıyoruz. Bu işi yapmak için nasıl bir eğitim aldınız? Ne gelecek? Soru işareti. Gerçekleşmeyen hayaller, sönmeyen umutlar. Sonu olmayan bir cümle haliyle üç nokta. Arkadaşlar kimse arka bahçeye gitmesin. Ünlem işareti. Ne oluyor? Sadece noktayı kullanmıyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama yanlışı yapılmıştır?
Hemen bakalım. Yahya Kemal bin sekiz yüz seksen dört bin dokuz yüz elli sekiz Türk şiirinin en önemli temsilcilerinden biridir. B şıkkı Kayserililerin katıldığı kültürel etkinlik bir hafta sürecek. C şıkkı bizim takım çok yaşa, bizim takım çok yaşa diye bağırıyordu. D şıkkı lık, lik, luk, lük eki isimlere gelerek yer, araç ve meslek adı oluşturur. Arkadaşlar burada dikkatinizi çektiyse daha önce gördüğümüz yapım eki geldiği zaman, hatta örneklerimizden de biriydi. Ne yapacağız? Kesme işareti kullanmayacağız. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Uzungöl, dik yamaçları ve benzersiz orman örtüsüyle harika bir yer. Robotlar uzun süredir yaşamın farklı alanlarında kullanılıyor. Olağanüstü yeteneği ve yaratıcı gücü olan kişilere dahi denir. Olimpiyatlar dünyanın en büyük spor etkinlikleridir. Baktığınız zaman arkadaşlar A seçeneğinde cümlemizin yüklemi yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi, veya devam ediyor diye düşünebiliriz. Ne yapacağız? üç nokta kullanacağız arkadaşlar. Haliyle tek üç nokta kullandığımız cümlemiz A seçeneği olacaktır. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.